Ben Eylem Bombatepe, atalık tohum gönüllüsü ve permakültür uzmanıyım. Kümes hayvanı yetiştiriciliği ve çiftçilik yapıyorum. Doğal tarım yapıyorum. Köyde doğup şehre göçmüş bir ailenin çocuğuyum. Nesiller boyudur Çanakkale'liyim. Annemin çocukluk anılarını dinlerken içimde toprağa karşı bir özlem ve sevgi olduğunu fark ettim. İşimi bırakarak köye taşındım. Ata tohumlarıyla hep ilgiliydim zaten fakat bu köye taşınma süreci hızlandırdı. Önce kendi toprağımın olan, Çanakkale'nin olan tohumlarını bulup ekmeye başladım. Önce yakın çevremde tohumları topladım. Sonra bütün Çanakkale'nin köylerinde tohum arama mücadelem başladı. Köyde konuştuğum herkes o eski lezzetleri, o eski tadları unutamadığını, çok güzel olduklarını, şimdiki sebzelerin hiç tadının tuzunun olmadığını söylese de hepsinin atalık tohumlarımızı, yadigar tohumlarımızı ekmekten vazgeçip hibrit tohumlara yöneldiğini gördüm. Kendileri için ekim yapan ailelerin hazır fideler alıp satın alıp ektiklerini, çoğu ailenin kendileri için sebze ekmekten bile vazgeçtiklerini, pazardan satın aldıklarını gördüm. Bu çok üzücü. Benim çocukluğumda köylerde pazar kurulmazdı. Çünkü köyler üretim yeriydi. Şehre nadiren pazara inilirdi ve pazardan kesinlikle sebze alınmaz, diğer ihtiyaçlar alınırdı. Herkes o seneki hasattan tohumunu alır, onları güzelce kurutur, bez torbalara ya da çömleklerinin içine koyar, kilerlerine baharda ekmek için kaldırırdı. Elinde tohumu fazla olan tohumlarını komşuyla takas ederdi. Böylece her bölgenin, her köyün belli yerel çeşitleri oluşurdu. Yeni evlenenler evlerinden sadece çeyiz değil, o sene ekmek için tohumlarını da götürürdü. Atalarımızdan kalan bu tohumlar günümüze ulaşan, doğal bir seçilimle ulaşan özel tohumlardır. Yani bu seneki üründen tohum alıyorsunuz, onları ekiyorsunuz, sağlıklı olan, iklim şartlarına adapte olan, bitki hastalıklarına ve tarım zararlılarına dayananlar büyüyor, ürün veriyor ve yine siz onlardan tohum alıp ekiyorsunuz. Bu binlerce yıl böyle devam ediyor. Günümüze en sağlıklı, en dayanıklı, bu toprağa en adapte olan, uyum sağlayanlar ayakta kalıyor. Ve bu toprağa ait oldukları için en verimli tohumlar yine bu atalık tohumlarımız.
Bunlar doğal tohum oldukları için besin değerleri yüksek. Yetiştirilirken yapay bir gübreye ya da bir hastalık ilacına ihtiyaçları yok. Hiçbir zehre ihtiyaçları yok. Bu yüzden de güvenilir gıda. Üstelik bizim babamız, dedemiz ve onların ataları bu sebzelerle beslendiği için bizim vücudumuzun bütün besin ihtiyaçları yine bu atalık tohumlarda. Biz bitkiler sayesinde yaşıyoruz. Onların yaşamı bizi var eden. Onların bu doğal yaşam biçimine olur olmaz müdahalede bulunmak bizim sağlığımızı olumsuz yönde etkilemekten başka bir işe yaramıyor maalesef. Ata tohumları çok değerli ama bitmek bilmeyen bir yol gibi. Ben 4 yıldır ata tohumlarını ekiyorum, çoğaltıyorum, kayıtlarını tutuyorum. Şu an 600'ün üzerinde tohuma ulaştım. Ama daha çok fazla tohum var. Yeni karşılaştığım, ekmediğim. Bu tohumları bulmak tabii ki zaman alacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. İnsanlar bizim bu eski tohumlarımızı çok çabuk unutuyorlar. Onlara mesela yeni bir tohum bulduğumda, ektiğimde insanlar çok büyük tepki gösterebiliyor tohum yerel değil diye. Mesela kara nohut. Ben kara nohutu ilk ekim yaptığımda çok büyük bir tepkiyle karşılaştım. İnsanlar bu tohumun yerel bir tohum olmadığını düşünüyorlardı. Hiç kara nohut görmemişlerdi. Ben bu duruma tabii ki çok üzüldüm ve hemen nohutun tarihçesiyle ilgili bilgiler, belgeler toplamaya başladım. Ta ki konuştuğum bir kişi bana, benim annem çocukluğunda beyaz nohut ekerdi. İçinden siyah nohutlar çıkardı. Onları ayırır, farklı bir yere ekerdi. Bunlar anneannenin nohutları derdi. Tamam, o nohutlar daha geç pişerdi, taneleri daha küçüktü, daha sertti ama inanılmaz lezzetliydi diyene kadar. Yani bu ata tohumları konusunda yolumuzun insanlara bunu kanıtlamak değil, hatırlatmak olduğunu fark ettim. Bir gün çocukluğumdan bir kare düştü aklıma. Dedemin uçsuz bucaksız kara kılçık buğday tarlaları. Dedem öleli 20 sene olmuştu. Tarlalar boş duruyordu. Hepimiz şehirlerdeydik çünkü. Büyük arazide hiç tarım yapmamıştım. Atalık sorgül buğdayı ektim. Ama çiftçiler gittiğim yolu beğenmedi. Verimli, verimliliği ispatlanmış tohumlar varken atalık tohum ekilir mi? Hem de hayvan gübresiyle ilaçsız buğday mı yetişir?
Hem de bu bitik, verimsiz topraklarda. Eskiden buralarda bir söz vardı. Çanakkale'ye adamı ters eksen düz biter. Yani öyle verimli. Peki bu topraklar neden bitti? Bize bunu ek diye dayatılan, sürdürülebilir olmayan, her sene tekrar tekrar tohumunu satın almamız gereken, üzerinde durmadan oynanmış, toprağımıza yabancı, bize yabancı tohumlardan olabilir mi? Bitki gösterişli olsun, iri olsun, iri olursa çok mahsul verir, verim artar diye durmadan tarlaya attığımız, ürünün besin değerini düşüren, çözündüğünde ise toprağa tuzunu bırakıp toprağı çoraklaştıran suni gübrelerden olabilir mi? Bu sene verim düştü deyip her sene toprağı biraz daha, biraz daha derine sürmekten mi? Bizim börtü böceğimize, bitki hastalıklarımıza, zamansız yağmurlarımıza direnci olmayan tohumları hasada erdirebilmek için tarlaya defalarca attığımız tarım zehirlerinden mi? Toprağımı mahvettim. Paramı tohuma, mazota, gübreye, ilaca verdim. Emeğin zaten kıymeti yok. Elde kalan besin değeri düşük, kanserojen madde taşıyan, tadı tuzu olmayan kirli gıdalar. Hele ki maliyetinin üzerinde zarar etmeden satabiliyorsam hasadım hayırlı olsun. Demek istiyorum ki gıdalar zaten var. Yaşamımızı sürdürebilmek için tükettiğimiz gıdalara yabancı genlerin katılmasına, ilaçlar atılmasına, yapay gübreler kullanılmasına, yani iyi bir şeylerin kötü hale getirilmesine hiç gerek yok. Toprağın eski sağlığına kavuşması gerekiyor sadece. İyileşmesi gerekiyor. Bunu sağlamak için de doğal tarım yöntemlerine geri dönmek gerekli. Bu bir geriye gidiş ya da teknolojiyi inkar ediş değil. Teknolojiyi kullanırken insanı gözeterek, doğayı gözeterek, insana karşı değil, doğaya karşı değil, doğayla hareket ederek insanlık adına bir ileri gidiştir. Doğada uyumlu harika bir işleyiş var. Tüm istilacı hayvan ya da bitkilerin bir avcısı var. Denge içinde devam ediyor yaşam. Mesela en verimli topraklar orman toprakları. Buralara ot ilacı atan yok, gübre atan yok, süren yok, haşere ilacı atan yok. Buralarda su ya da rüzgar erozyonu da yok. O zaman insan durup bir düşünmeli. Ben neden doğayı örnek almıyorum da durmadan tam doğanın tersi yönde hareket ediyorum diye.
Bundan 15 yıl önce filandı. Buğday hasat zamanı. Bizim bütün köy çalkalanıyor. Çok yeni, çok güzel bir biçer döver çıkmış. Mahsulü o kadar dipten alıyor ki harika. Mahsulün daha dipten kesilmesi ne demek? Daha çok saman demek. Herkesin bu fikir çok hoşuna gitti. Hemen teklif edildi, bu teklif köyde kabul edildi. Yine köye yeni biçer döverler getirildi. Bütün köyün tarlaları bununla hasat edildi. Herkes çok memnun, çok mutlu. Sonra balya makinaları girdi tarlaya. Ekin saplarının araları ölü yılanlarla dolu. Biçer döver çok dipten kestiği için maalesef hepsi telef olmuş. Kimse bunu konuşmadı, konuşmak istemedi. Hemen unutulmak istendi. Ama bir ay bile geçmeden önce tarlaları, sonra bütün köyü fareler bastı. Ama ne basma? İnsanlar uyurken üstünde fareler geziniyor. Herkes pijamalarını çoraplarının içine sokup o şekilde uyumaya çalışıyor. Önce biçer döveri getiren kişi suçlandı teklif ettiği için. Ama onun çözümü hemen hazırdı. Bütün tarlalar ve köy ilaçlanacak, farelerden kurtulacak. Neyse ki onu bu sefer dinleyen olmadı. Hemen köyden bir heyet gerekli yazışmaları, işlemleri yaptı. Köye tekrar yılan getirildi, tarlalara yılan salındı ve problem kendiliğinden çözüldü. Aslında kural çok basit. Doğadan aldığını doğaya iade et. Topraktan aldığını toprağa iade et. Yoksa bunun bedelini bütün insanlık öder. Size sözü fazla uzatmadan söyleşimize ismini veren hikayeyi anlatmak istiyorum. Sandığımdaki Ata Tohumu. Fakir köylü baharı zor etmiş. Ambarında ne bir yiyeceği ne de bir tohumu kalmış. Ne yapacağını düşünürken aklına dedesinin sandığında kalan kabak tohumları gelmiş. Sevinçle ekmiş toprağa. Sadece bir kabak tohumu filizlenmiş, boyatmış, çok güzel çiçekler açmış. Her gün gidip gelir izler olmuş adam çiçekleri. Çiçeklerin güzelliği onu oyalarken birdenbire büyüyüvermiş beyaz çiçekten oluşan kabaklar. O kadar hızlı büyümesi çok etkilemiş köylüyü. Toplayıp evine götürmüş her gün her gün bir sürü kabak. Sonra evde zaten yemek var diye bir ara gitmemiş tarlaya. Haftalar sonra gittiğinde gözlerine inanamamış. Dalda bıraktığı küçücük kabaklar olmuş 2 metre. Sevinçten deliye dönmüş. Hemen toplayıp eve götürmüş.
Sonra uzunca bir süre gitmemiş tarlaya. Aylar sonra gittiğinde sulanmadığı için kendisine küsen kabakta sadece bir tane kabak olduğunu görmüş. Kabağın yere değen ucunda bir kaplumbağa kabağı kemirmekte. Pişmanlıktan ne yapacağını şaşıran adamcağız kabağın ucunu kesmiş, vermiş kaplumbağaya. Bu senin nasibin demiş. Bir parça da kendine kesmiş, bu da benim nasibim demiş. Kabağı dalda yarım sallanırken bırakıp evine gitmiş. Aylar sonra pişmanlıktan, umutsuzluktan çaresizce gitmiş tarlaya. Gittiğinde dalda yarım bıraktığı kabağın yine 2 metre uzayıp büyümeye devam ettiğini görmüş. Bu bizim toprağımızın kabağı. Highland kabak diye geçen çok güzel, lezzetli bir türdür. Bunun da tohum paylaşımını bugün yaptık. Çok teşekkür ediyorum Çanakkale Belediyesi'ne bu imkanı verdiği için.